Merhabalar, geldik Movie API serimizin 35. dersine. Şimdi geçtiğimiz derste DB Context tarafını Identity'ye bağladık ve burası hazır. Şimdi sırada Register işlemi için ihtiyacımız olan yapıyı kurma var. Core klasörüne geldim. Core klasörü içinde Application'ı açtım. Buradan Features'a geldim. Bunu CQRS Design Pattern kullanarak yapacağım. İsterseniz Mediator'da yapabilirsiniz. Şimdi amacım şu. CQRS Design Pattern kullanarak bir register işlemi gerçekleştireceğim kullanıcı için. Yani bunun temellerini oluşturacağım. Commands klasörüne geldim. Şuraya sağ tuş ekle, yeni bir klasör ekliyorum. İsmi Register Commands olsun. Hatta başına user da yazalım. User Register Commands. Bunu daha sonra User Login Commands'a da çeviriyor olacağız başka bir içerikte. Bir class ekleyelim. İsmi gelsin bakalım burası. Create Register User Command veya işte Create User Register Command diyelim, daha uygun olur. Create User Register Command. Bu sınıfımız gelmiş oldu. Şimdi burayı public hale çeviriyorum. Güzel. Ardından benim yapmam gereken şey şu. Buranın içine bizim ilgili property'lerimizi geçmemiz gerekiyor. Hangi property'lerle çalışacaksak. Şöyle prop tab public string. Bize burada bir tane name lazım. Ardından bir tane surname lazım. Sonra bir username lazım. Ardından bir e-mail adres lazım. Ve bir de password lazım. Toplamda 5 tane property ile çalışıyor olacağız bu kısımda. Güzel. Şimdi Solution Explorer'a geldim tekrar. Burayı açık tutabiliriz. Bir zarar yok. Handler'a geldim. Şimdi handler'ın içerisinde normalde commands'a ne dedik? User register commands dedik. Handlers'ın içine de bir tane klasör ekleyeyim. İsmi user register handlers olsun. Şimdi user register handlers isminde bir klasör tanımladım. Şimdi bu klasörün içine de şöyle sağ tuş ekle, bir class ekleyeceğim. İsmi create user register command handler olacak. Create user register command handler isminde bir class tanımlamış oldum. Güzel. Ardından buraya geldim, public hale çevirdim. Sonra bizim daha önceki handler'larımızda olduğu gibi, mesela create movie command handler'da olduğu gibi movie context sınıfından bir tane field örneklemişiz. Burada da yapacağım. Private read only movie context sınıfından bir tane alt movie context field'ı örnekleyip constructor olarak geçiyorum. Ek olarak bir de private read only sign in manager diyeceğim. Sign in manager. Sign in manager sınıfı burada bizden bir user bilgisi istiyor. User bilgisi olarak ben burada app user sınıfını geçebilirim. App user sınıfı üzerinden sen diyeceğim burada bana bir tane alt tire sign in manager field'ı örnekle ve ctrl nokta deyip bunu da constructor içine dahil etmiş oldum. Güzel. Buraya kadar bir sıkıntı yok. İndim alta.
Şimdi burada bir tane metot yazacağız. Metodumuz şu. Public asynchrone task handle, asynchrone task handle parantez içerisinde bunun bir parametre alması gerekiyor. Parametre olarak ne göndereceğim ben? Create user register command diye göndereceğim. Create user register command göndereceğim. Buradan bir command parametresi gönderiyorum. Süslü parantezimi şöyle açtım ve alta indim. Güzel. Şimdi bundan sonraki kısım aslında bizim klasik register işleminin olduğu kısım. Öncelikle bir tane user değişkeni açıyorum. Eşittir new application user, yani app user diyeceğim. Sonra süslü parantezimi açtım, alta indim. Kontrol boşluk dedim. Şimdi burada app user için command'la manuel bir mapleme yapacağım. İsterseniz bunu AutoMapper kullanarak dinamik hale getirebilirsiniz. Name eşittir diyeceğim. Command'dan gelen name. Surname eşittir command'dan gelen surname. Email eşittir command'dan gelen email ve son olarak username eşittir command'dan gelen username olacak. Geldim buraya, noktalı virgülümü koydum. Ardından yapacağım şey şu. Await keyword'ünü ekledim. Alt tire sign in manager nokta. Aa, bir dakika, sign in manager değil miydi ya? User manager miydi? Sign in manager giriş için kullanılıyordu, değil mi? Şurası user manager olacak arkadaşlar ya. Şurayı bir değiştirebilir misiniz? Size zahmet olacak ama. Şurayı user manager'a çevirelim. Bir saniye. Şunu geldim. Kaldırdım. Şunu geldim. Sildim. Şurada ctrl nokta dedim ve parametre olarak tekrar geçtim. Tamam. Sign in manager login'de olacak. Kayıt işleminde user manager kullanıyor. Alt tire user manager nokta create asynchron parantez içerisinde birinci parametre olarak user'ı virgül ikinci parametre olarak da benden bir şifre istiyor. Şifre olarak da diyeceğim ki command'dan gelen password'ı gönder. Şimdi şifre burada app user içerisinde direkt olarak gönderilmiyor. Sebebi şifrenin hashlenerek gönderilmesinden kaynaklanıyor. Ondan dolayı şifre hashlenerek gönderilebilsin diye burada bizim bunu ne olarak göndermemiz gerekiyor? Bu formatta hemen alt satırda göndermemiz gerekiyor. Güzel. Şimdi buraya kadar bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum sizin tarafta. Şöyle. Uygulamada Presentation'a geliyorum. Web API'ye geldim. Şimdi controller tarafta bir controller oluşturalım. Tabii yine API controller olacak. Şöyle ki bir API controller oluşturacağım. Bu API controller'ımız empty bir API olacak. İsmi registers olsun veya user registers da diyebilirsiniz. Registers controller dedim. Şimdi bu registers controller private read only nereden örnek alacak? Diyeceğim ki create user register command handler'dan bir tane alt tire user register command handler field'ı örneklesin. Hatta başına create de yazalım. Create User register command handler ctrl nokta dedim ve burada constructor'ımı geçtim. Süper. Ardından şimdi bir post işlemi gerçekleştireceğim. HTTP post diyeceğim. İndim alta, public asynchronous task IActionResult, ismi create user register, yani user register oluştur. Süslü parantezimi açtım, alta indim. Diyeceğim ki await, tabi bunun bir parametre alması gerekecek mi? Bir parametre alması gerekecek. Await alt tire create user register command handler nokta handle, parantez içinde parametreden gelen değer. Create user register command türünde bir parametre alması gerekiyor bunun. Şöyle yapalım. Create user register command türünde bir command parametresi gönderelim. Ve buraya da o command'ı yazalım. Noktalı virgülümü koydum. Ardından return ok. Ok'un içinde çift tırnak. Diyelim ki kullanıcı başarıyla eklendi. Tabi şu an herhangi bir hata kontrolü vesaire yapmıyoruz. Direkt olarak ekleme odaklı gidiyoruz. Güzel. Bunu da yazmış olduk. Şimdi uygulamada Program CS'e gelmem gerekiyor. Program CS içerisinde bizim burada registration'larımızı yazmamız gerekiyor. Şöyle, öncelikle buraya geldim. Diyeceğim ki builder services add scope diyeceğim. Küçüktür sembolü içinde sen burada bizim handler'ımızı geç. Hangi handler'ı geçeceksin? Create user register command handler'ı geç. Tamam, bunu geçtik. Süper. Ardından builder nokta services nokta add identity, add identity dedikten sonra identity içine şunun bir registration'ına bir bakayım bir saniye. Sanırım şöyle çağrılacak. Builder nokta services nokta add identity, identity'nin içine app user sınıfını ekledim. Ardından parantezimi açıp kapattım. Nokta nokta koyduktan sonra başka bir şey var mı? Ha, burada add identity ifadesinden sonra bir parametre daha bekliyorum benden acaba. Bir daha yazayım bir dakika. Bir saniye, şurayı bir sileyim. Küçüktür. App user. Tamam. Parantezimi açıp kapattım. Ardından nokta add Entity Framework Stores, bunu tek başına kabul etmiyor. Bir de app role mü demem gerekiyor? Identity role desem. Anlatacağım eğer çalışırsa. Identity role. Sonra nokta Add Entity Framework Stores. Şimdi çalıştı. Add Entity Framework Stores'un içerisine de Context'in movie context sınıfını dahil ediyor olacağım. Sanırım bu şekilde olması gerekiyor. Eğer bu çalışırsa şurayı anlatıyor olacağım ama bunun testini gelecek derste yapalım. Bir bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı? Beraber görelim. Bir sonraki dersimizde buradan kaldığımız yerden çok daha seri bir şekilde devam ediyor olacağız. Gelecek derste görüşürüz.